Hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda hemen şuraya bir girelim bakalım. Arkadaşlar buraya artık çark mı deriz, sandık mı deriz bir açılım yapacağız. Ama açılıma geçmeden önce şurada gördüğünüz üzere iki defa açmışım bunu. Ama ilk açtığımda, yani şurada günün ilki on U C'yi açabiliyorsunuz. İlk on U C ile ne çıktı dersiniz. Hemen şuraya girdiğinizde zaten göreceksiniz. Yani en zor çıkabilecek destansı ögelerden birisi kıyafet çıktı arkadaşlar. Hatta üzerimde de görebiliyorsunuz şu anda. Kafalık olarak da farklı bir kafalık uydurmaya çalıştım buna. Belki hoş oldu, belki hoş olmadı. Düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Neyse, buraya tekrardan bir girelim bakalım gerisinde ne çıkartacağız. İkinci açtığımda da gene bugün ilk on U C'yi açtım. Zaten şu açtığımı da görüyorsunuz. Onda da sadece bir jeton çıktı. Arkadaşlar videoda olsam yani inanın bu çıkmazdı. Video dışında bir şeyler yaptığımda nedense hep güzel şeyler çıkıyor. Bakalım bu sefer videodayken neler çıkartabileceğiz. Hemen şöyle e, bir onlu yapıştıracağım. Çok fazla U C'miz yok ama klasik sandıklardan da devam edeceğiz burada. Hemen şöyle günün ilki diyorum. İlkini on U C olarak yapıştırdık. Oyunun sesi çok mu geliyor? Oyunun sesi çok geliyor. O yüzden bir sesi kısacağım arkadaşlar. Evet. Hiçbir şey alamadık. Mesela videoda olmasam burada kesin gene güzel bir şey çıkardı. Arkadaşlar sizlerden ricam bir like atarsanız bu tür videolar için daha motive oluruz. Daha çok video çıkartabiliriz. Yani like atmak ücretsiz, hatta abone olmak da ücretsiz. İstatistiklere baktığımda yüzde doksanlık bir kısım e, videomu izliyor ama abone olmuyor. Abone olmak da ücretsiz arkadaşlar. Abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Canlı yayınlar demişken bu arada açıklama kısmına ekleyeceğim. NİMOTV üzerinden yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Oradan kanalıma ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Hemen devam ede- edeceğiz. Lakin e, bir şeyler yapacaktım. Ha, oyunun sesini kısacaktım. Hemen oyunun sesini bir kısıp geri dönelim. Şu anda oyunun sesi nasıl diye bir kontrol etmek istiyorum. Baya baya bir kısılmış oyunun sesi. Çok fazla kısmış olabiliriz ama önemli olan yani sandıklardan neler çıkartacağımız zaten. Hemen tekrardan oraya bir girelim. Ee, <clears throat> Ya bir on, onlu daha yapıştırmak istiyorum. Hatta şuradaki eşyamızı da bir alalım. Premium sandık alıyoruz ama premium sandıklar açılacaktır. Hemen onu da göstereceğim. Ee, bir onlu daha yapıştıralım da onu da sonrasında gösterelim. Bakalım ne çıkartacağız buradan. Gene babayı alacağız gibi duruyor. Evet, babayı aldık. Tamam. Zaten sen oyun e, yani ben sana bunu vermişim, daha ne istiyorsun dermiş gibi davranıyor. Bir çıkalım buradan. Arkadaşlar şurada açtığımızda burada özel sandık var ve bunun bitimine iki gün kalmış. Büyük ihtimalle bu özel sandık bittiğinde premium sandık geri dönecek buraya. Haberiniz olsun. Her neyse biraz da klasik sandıktan yardıralım. Tekrardan diğer kısma geri döneceğim. Pek bir şey alamadık. Biraz da şansımızı burada deneyelim. Şöyle bir tane daha açıyoruz.
yüz gümüş parçacık geliyor. Bir onlu yapıştıralım buradan. Şu bende yoktu herhalde. Hah, bunun çıkması güzel oldu. Bak bende olmayan şu vardı. iki olmuş. Bu vardı. iki olmuş. Bu da vardı. Yo, aa, bu da yokmuş. Güzel. iki tane bende olmayan bir eşya çıktı. Güzel ama daha güzel olabilir miydi? Olabilirdi. Bir onlu daha yapıştıracağım. Yok, bugün şansımız yok. Anlaşıldı. Bu bende vardı. <laughs> Aa, bun-, bundan bende yokmuş aga be. <laughs> Bundan da vardır diye düşünüyordum ama zaten giymeyeceğim eşyalardan birisi diyebilirim. Her neyse, burada da Royal Pass atlamışız. Geçtik, yirmi tane kaldı. Geri döneceğim tekrardan. Klasik sandıkları açacağım. Hemen şöyle, e, envanter değil tabii ki. Diğer kısma geri dönüyoruz. Bura nereye? Bura değil. Şura. Hemen buradan, e, şöyle bir tane tekli açmak istiyorum. Ne çıktığını da anlayamıyoruz ki. Acayip dönüyor. Premium sandık geldi. Yani daha doğrusu kuponu geldi. Bir onlu daha yapıştıralım. Yok dedim ya. Videoda olduğumda benim şansım yok. Ha, bazı çok şanslı olduğum videolarım da var. Böyle sandık açılımı videolarım ama bunda şansımız yok. dört yüz yirmi beş U C'miz kalmış. Geri kalan U C'yi de şöyle tekli tekli devam ettireceğiz. Bakalım başka bir eşya çıkartmak da istiyorum. Paraşüt dahi olur. Ama gelmiyor. Aslında şu kaskı da alsak çok hoş olmaz, olmaz mı? Yani set haline getiririz ama yok, gelmiyor abi ya. otuz beş tane parçamız olmuş. Onunla bir şey alabilecek miyiz? Bakacağız ona da. Ya hadi gözünü seveyim. Bir tane daha bir şey var ver. Yani çok bir şey istemiyorum ya. Şu maskeye bile razıyım. Şu maskeye. Hmm, alamayacağız anlaşıldı. Devam ettiriyoruz. Evet. Yani, e, iki bin U C çöpe gitti diyebilirim. Şuradan ha bir tane desen aldık Q B için. Güzel. En azından bunu almış olduk. Bir tane desen almış olduk.
Her ne kadar video dışında şu kıyafeti almış olsak da keşke video içinde olsaydım, onu da size gösterebilseydim. O sevinci size gösterebilseydim. Aslında çok da fazla abartı derecede sevinemiyorum arkadaşlar. Çünkü oyunda herhangi bir kıyafet, ondan sonra desen size ekstradan bir güç katmıyor. Sadece görsellik. Yani görsellik dışında hiçbir ekstrası yok. Her neyse, çıkalım. Klasik sandıktan devam edelim. Ee, bu arada bir dakika, şu parçacıkları da bir şekilde harcayalım. Alabileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım. kırk tane parçacık olmuş. Ne alabiliriz? Şunları alamıyoruz zaten. Bunlar için bayağı bir parçacık biriktirmek lazım. O halde klasik sandıktan mı alsak? Yok, klasik sandıktan almayacağım arkadaşlar. Premium sandıktan alacağım hepsini. Çünkü premium sandık geldikten sonra bir en azından otuz tane sandığımız olsun, biriksin diye düşünüyorum. O yüzden böyle yapmayı tercih ettim. Ee, onları da birleştirelim. Kenarda, kıyıda, köşede beklesin, dursun. Geldikten sonra bir premium sandık açılımı da yaparız. Kaç tane olmuş premium sandığımız? Hatta ona tekrardan bir bakmak istiyorum. Nerede onlar, nerede? yirmi sekiz tane olmuş. Bir iki tane daha birleştirirsek otuza tamamlarız ki otuz tane açtığımızda, e, üç tane garanti öge alabiliyorduk premium sandıkta, eğer bir değişiklik olmazsa. Şurada kalan klasik sandıklarımızdan devam edeceğiz. Lakin hemen şuradaki malzeme sandıklarımızı da bir harcamak istiyorum. Bakalım, açalım neler çıkacak. Süreyle çıkacak büyük ihtimalle. Süresiz bir şey alacağımızı düşünmüyorum. Hemen bunları harcayalım hızlıca. Evet. Buradan da bir şey çıkartamadık. Geçiyoruz klasik sandığımıza. Ee, yirmi bir tane kalmış. Şöyle bir tane bir açalım. Hatta bir on tane gene şöyle tek tek açacağım. Ondan sonra son olarak bir tane daha onlu yapıştırıp videomuzu sonlandıracağız. Buggy deseni geldi. Bende yokmuş. Kara magma buggy deseni güzel oldu. Ee, on yedi tane kalmış. Bir yedi tane daha açacağız. Vardı bende. Hemen bir bakalım geçmesin sayımız. iki tane daha açıp sonra onlu yapıştıracağız. Evet. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Basıyorum. Bu sizin şansınız için, benim için değil bakın. İnşallah sizin şansınız daha iyidir.
Abi sizin şansınız gerçekten iyi. Size güveniyorum ve bunun için bir like bekliyorum sizlerden. Daha laps diye söyler söylemez babun adam seti geldi. Güzel, bende olmayan bir setti. Devamında bir şey gelecek mi? Gelmedi ama ilkinden şunu gelmesi çok çok hoş oldu. Yani kapanış olarak gayet güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizlere de güzel eşyalar çıkar eğer açılım yaparsanız arkadaşlar. Ama tekrardan söylüyorum. Yani oyun içerisindeki kıyafetler, ondan sonra desenler size ekstradan bir güç sağlamıyor. Oyundaki oyunculuğunuzu geliştirmeniz bence daha önemli. Çok fazla oynarsanız, yani sürekli oynarsanız, sürekli antrenman yaparsanız iyi bir oyun çıkartabilirsiniz. Ama derslerine çalışması gereken sınavları olan arkadaşlarımız çok da fazla oyuna odaklanmasın, derslerine çalışsın diyorum. Çünkü dersleriniz, e, okul hayatınız vesaire daha önemli arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir diyorum ve videoyu burada artık sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.